Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere transaksiyonel analiz ve ego durumlarını anlatacağım. Eric Berne tarafından bir kişilik teorisi olarak transaksiyonel analiz kuramı en başta Freud'un kuramlarından etkilenerek psikanalizi geliştirmek için oluşturulmuştur. Fakat daha sonra Freud'un düşüncelerinden farklılaşıp ayrı ve yeni bir kuram haline gelmiştir. Trans değişim, aksiyon ise hareket anlamına gelir. Yani aslında transaksiyon bir değişim hareketidir. İletişim için de sözlü bir değişim hareketi diyebiliriz. Dolayısıyla bu kurama iletişim analizi olarak bakmak yanlış olmayacaktır. Ben bir şey söylüyorum, karşımdaki buna cevap olarak başka bir şey söylüyor. İşte bu bir birim transaksiyon oluyor. Bu iletişim temelli kuram, kişilerin nasıl davranıp nasıl tepki verdiklerini, iletişim sorunlarını ve bu sorunları nasıl çözülebileceğine dair yanıt aramaktadır. Bu gösterilen tepkilerin altında yatan kişilik yapılarını da incelemektedir. Kişilerin diğer insanlarla iletişimde gösterdikleri davranışlar ve altında yatan yapıları anlamak, sorunları çözerek mutlu olmalarını sağlamak amaçlı bir kuram olduğu için insancıl bir kuram olarak kabul edilmektedir. Her bireyde 3 ego durumu olduğunu ve kişilerin bu ego durumlarına uygun biçimde hareket edeceğinden bahseder. Eric Berne çocukluktan itibaren oluşmaya başlayan bireylerin kendi yazdığı hayat senaryosuna işaret ederken insanların iyi ve yeterli olduğunu, her bireyin düşünme yeteneğine sahip olduğunu ve dolayısıyla kendi kararlarını kendileri verip aynı şekilde değiştirebileceklerini ifade eder. Bu yüzden terapi sürecinde terapist ve danışan eşittir. Gereken farkındalık yaratıldığında danışan problemlerini kendi kendine çözebilecek hale gelir. Bu yüzden terapist danışanın değişmesi için gerekli araçları danışana sağlamalıdır. Tüm ego durumlarının farkında olup üçünü de kullanmak sağlıklı olandır. Bu yüzden kişilerin bu ego durumlarını doğru yerlerde kullanabilmesi sağlanmalıdır. Transaksiyonel analizin 3 ego durumu nelerdir? İlki ebeveyn ego durumu, bireyin anne ve babası gibi otorite kaynaklarından yani kendi dışındaki insanlardan öğrendiği örüntüler ve kalıplardır. Yaşadığımız ve yaşayacağımız olaylarla karşılaşırken kopyaladığımız duygular, düşünceler ve davranışların bütünüdür. Yaşam boyu yeni veriler ebeveyn ego durumuna kaydedilmeye devam eder. Gözlemleyip kopyaladığı verilere göre davranan kişi o an ebeveyn ego durumuna geçmiş olur. Ebeveyn ego öğüt vericidir, değerler, inançlar ve kuralları içerir. Bu yönden Freud'un süperegosuna benzer. İletişim esnasında karşımızdaki kişi çocuksa ya da çocuk ego durumundaysa ebeveyn ego durumunun ortaya daha sık çıktığı gözlemlenmiştir. Örneğin küçükken bir bardak kırdığında babası tarafından azarlanan bir insan İleride kendi çocuğu bardak kırdığında da bu öğrendiği kaydı kullanıp ebeveyn ego durumuna geçerse kendisi de çocuğa bağıracaktır. İkincisi çocuk ego durumu. Bireyin kendi kendine oluşturduğu çocukluğundan izler taşıyan, çocukluğundan gelen duygu, düşünce ve davranış kalıplarıdır. Duygusallık ön plandadır. İhtiyaçlar, korkular, heyecanlar, içgüdüleri barındırır. Freud'un id kavramına benzer. Çocuk ego durumundaki kişi tıpkı küçüklüğünde hissettiği gibi hisseder. Örneğin çocukluğumuzda çok sevdiğimiz fakat artık her yerde satılmayan bir ürünü görüp aldığımızda tıpkı o zamanki gibi heyecanlanırız. Ya da bazılarımız kar yağdığında mutluluktan havaya uçar ve hemen dışarı çıkıp karla temas etmek ister. Bu hissi yaşarken çocuk ego durumunda oluruz. Çocuk ego durumundayken sergilenen davranışlara tırnak yeme, dudak bükme, ısrarlı hareketler gibi örnekler verilebilir. Sonuncusu ise yetişkin ego durumu. Yetişkin ego durumu bizim mantıklı, sağduyulu, karar verici tarafımızdır. Diğer ego durumları arasında bir arabulucu görevi görürken tercihlerimizi de belirler. Karar mekanizması çalışırken yetişkin ego durumu çevre gözlemini ve verileri kullanır. Dolayısıyla şimdi ve buradadır. Şu ana ve gerçeğe yönelik olduğu için diğer iki ego durumundan oldukça farklıdır. Algı ve belleğe işleme merkezi gibi davrandığından kişilerin yaşadığı olaylardan sonuçlar çıkarır ve benliklerini oluşturur. Freud'un ego kavramına benzemektedir. Diğer iki ego durumundan olmama hali olduğu için aslında birlikte örneklendirmek daha doğrudur. Örneğin arkadaşımızla buluşacağız. Yetişkin ego aktif. Planı yaptık, hazırlandık ve buluşacağımız yere gidip arkadaşımızı beklemeye başladık. Fakat arkadaşımız geç kaldı. Biz de onu aradık ve bize birazdan orada olacağını söyledi. Fakat 45 dakika sonra arkadaşımız kafeye geldi. Ebeveyn ego aktif, geç kalmanın ne kadar ayıp olduğunu, resmen terbiyesizlik yaptığını, özür dilemesi gerektiğini söyledikten sonra hep böyle yapıyorsun diye azarlamaya başlar. Arkadaşımız o sırada elindeki paketi bize doğru salladı ve geç kalmasının sebebinin bize hediye almak olduğunu söyledi. Çocuk ego durumu aktif, tüm öfkemizi unuttuk ve ne aldın diye heyecanla arkadaşımıza sarıldık. Bu üç egonun kullanımıyla oluşan transaksiyonların çeşitleri vardır. Tamamlayıcı transaksiyon aynı egolar arası ya da yaş gereği farklı olması gereken ego durumları arasındaki iletişimdir. Yani istenilen iletişimin gerçekleşmesi de diyebiliriz. Yetişkin egodan yetişkin ego durumuna, çocuk ego durumundan çocuk ego durumuna, ebeveyn ego durumundan ebeveyn egoya ya da çocuk yetişkin, çocuk ebeveyn ego durumları arasında olan iletişimdir. Örneğin anne çocuğuna ödevini yaptın mı diye sorduğunda çocuğun evet yaptım demesi, Çapraz transaksiyon ise uyumsuz ve çatışmalı olandır. Yetişkin ego durumundan gönderilen iletinin çocuk ego durumundan karşılanması ya da tam tersi. Yetişkin ego durumu ve ebeveyn ego durumu arasındaki iletişim, yaşa bağlı olmayan ebeveyn ego durumu ve çocuk ego durumu arasındaki iletişimdir. Çocuk ego durumundan gelen haydi gel dans edelim talebine ebeveyn ego tarafından saçmalama insanlar bize bakıyor çocuk muyuz biz tepkisi çapraz transaksiyona örnektir. Gizli transaksiyon iki farklı ego durumundan iki farklı mesajın birlikte gönderilmesidir. Söylenenle asıl söylenmek istenen birbirini tutmaz. Bu yüzden karmaşıktır ama içeren cümleleri daha çok görürüz. Örneğin sen de gelmek isterim ama, sen daha iyilerine layıksın ama. Bu tarz transaksiyonlar ve ego durumları dışında transaksiyonel analiz kuramı duyguları da iki ana başlığa ayırır ve bununla beraber yaşam pozisyonlarından da bahseder. Bu kurama göre otantik duygular ve raket duygularımız vardır. Otantik duygular olayların içeriğine karşı kendiliğinden oluşan doğal tepkilerdir. Sevdiğimiz birinin kaybettikten sonra üzülmemiz, bize zarar veren birine kızmamız, tehlike anında korkmamız, güzel bir olay karşısında mutlu olmamız normaldir. Bu normal duyguları transaksiyonel analiz otantik duygular olarak gruplandırmıştır. Raket duygular ise bizim gerçekten işimize yaramayan, çocuklukta öğrendiğimiz ve kullanışlı olmayan davranış, duygu, düşünce örüntüleridir. Bu öğrenme çevremiz tarafından pekiştirildiği için devamlılığını sürdürür. Üzerimizden gitmeyen ebeveyn enerjisinden kaynaklanır ve uyumsuz tepkilerdir. Bu raket duygular üç şekilde ortaya çıkar. Model alma, her tartışmada duvara yumruk atarak kendine zarar veren bir ebeveyn figürünü gören ve kopyalayan çocuk sinirlendiğinde aynı şekilde kendine zarar verir. Pekiştirme, ebeveynlerin pekiştirdiği duygular çocukta daha çok yer eder ve yetişkinlikte uyumsuz davranışların devamını sağlar. Erkek adamsın oğlum küfür et bakayım. Hanım hanım otur, tatlı kızlar konuşmaz. Erkekler ağlamaz, akıllı kızlar sinirlenmez, sessiz sessiz oturur gibi uyumsuz pekiştireçler buna örnek verilebilir. Ebeveyn diktası, çocuğun büyürken kendi his ve düşüncelerini ifade etmesini engellemesi olarak açıklanabilir. Örnek olarak çikolata ikram edilen bir çocuğun annesinin çocuk daha tek kelime bile etmeden hayır amcası o tatlı yemez ve tatlıyı sevmez deyip çocuğu susturması ve ona engel olmaya çalışmasına örnek verebiliriz. Bu davranışlar otantik duyguları manipüle ederek çocuğun yetişkinliğinde kendi kararlarını alabilmesine engel oluşturur ve duygularını bastırmaya iter. Transaksiyonel analiz yaşam pozisyonunun ise ben iyiyim, sen iyisin şeklinde olması gerektiğini belirtir. Fakat dört farklı yaşam pozisyonundan bahseder. Ben iyi, sen iyi. Ben iyiyim, değerliyim, sen de iyisin ve değerlisin. Dolayısıyla ikimiz de değerliyiz algısıdır. Dolayısıyla istenilen yaşam pozisyonudur.
Ben iyi, sen kötü. Bu algıda olan kişiler kendilerini haksızlığa uğramış, aldatılmış hisseder. Genel bir öfke, tahammülsüzlük hissederler. Öğüt verici, eleştirici, kınayıcı ve aşağılayıcı davranabilirler. Ben kötü, sen iyi pozisyonu, kendi dışındakilerin değersiz gören ve bu yaşam pozisyonundaki insanların daha çok kaçınma eğilimleri vardır. Çaresiz, depresif, pasif hissedip geri çekilebilirler. Ben kötü, sen kötü pozisyonu hem kendini hem de başkalarını değersiz gören bu algıdaki kişiler isyankar tavırlar sergiler, uyumsuzdurlar. Yaşama yönelik değer algıları zarar gördüğü için kendilerine de zarar verici eylemler sergileyebilirler. Aşırı yeme, bağımlılıklar, mutsuzluk, paranoya gibi durumlar görülebilir. Transaksiyonel analiz genel hatlarıyla bunları inceler ve terapisini de bunlar üzerine kurar. Bugün sizlere transaksiyonel analiz ve ego durumlarından bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.